İzmir Tarım Hayvancılık Fuarı'ndan herkese merhaba değerli izleyenler. Alpler Ziraat standındayız ve tabii ki Ergün Bey ile birlikteyiz. Ergün Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk. Fuarın ilk günündeyiz ve renkli bir standla karşılıyorsunuz bizi.
Evet.
<laughs> Ve tabii burada gerçekten birçok renkten e, ürününüzü getirdiniz.
Evet.
Merak ediyorum hangi ürünlerle katıldınız ve fuarın ilk günü nasıl geçiyor?
Evet, e, tekrar hoş geldiniz standımıza. Şimdi e, fuarda değişik renklerden ürünlerimiz var. E, her zaman aynı renklerle katılmak olmaz dedik. Bu sefer de e, farklı renklerle çiftçimizin e, karşısına çıktık. Onlara e, farklı makineler getirdik. E, biz hemen hemen e, çıkardı, yani çıktığımız ulusal, ulusal fuarlarda ve uluslararası fuarlarda e, sürekli yeni makineler çıkarmak istiyoruz. E, onun için çalışıyoruz. Bu fuarda da üç tane yeni makinemiz var. E, ilk defa burada çiftçimizin beğenisine sunduğumuz. E, bir tanesi şurada görmüş olduğunuz e, sap parçalama makinemiz var en baştaki.
Evet.
Ondan sonra onun yanındaki e, tarla tipi rotavatör grubumuz var, rototillerimiz var. Bir tane de e, dönerli pulluğun e, bir ataçmanı olarak da düşünebileceğimiz bir merdanemiz var. Bu üç makinamızı burada ilk defa çiftçilerimizin beğenisine sunduk. Fuarın ilk günü e, ama ilk günü olmasına rağmen sabahtan beri ciddi bir yoğunluk var, ciddi bir e, katılım gördük. Gerek e, fuara katılan e, meslektaşlarımız, firmalar e, çok güzel hazırlanmışlar, çok ciddi hazırlanmışlar. E, gerekse gelen e, çiftçilerimizin de ilgisi bizi e, ilk günden sevindirdi.
Şahane. E tabii ki İzmir uluslararası bir fuar.
Evet.
Bu anlamda birçok da aslında burada e, ziyaretçiyi de ağırlıyor diyebiliriz. Uluslararası çaptaki etkisini de sormak istiyorum bu anlamda.
Evet, burası ciddi anlamda uluslararası boyutta bakıldığında etkisini arttırıyor. Yavaş yavaş biz bunu her yıl görüyoruz. Ee, bu yılda ilk günden gelen yabancı ziyaretçi sayısı şu an için e, bizi memnun etti. E, Avrupa'dan gelenler var, Orta Doğu'dan gelenler var ve ciddi anlamda da ilgililer. E, görüyorsunuz hani gezen işte standların arasında çok e, ciddi anlamda bir katılım da söz konusu. Bakalım inşallah herkes için e, hayırlı ve bereketli olur.
Elbette umalım ki fuar karşılığını bulsun tabii ki.
Evet.
Burada ciddi bir emekle geliyorsunuz aynı zamanda.
Kesinlikle.
Ürünlerin tanıtımı için de zaten burada izleyicilerimiz de ekranları karşısında böyle bir bakıp bizimle birlikte şahit oluyorlar.
Tabii, tabii.
Ama gelmek isteyenler için de yerimizi, stand nerede şu an bir aktaralım.
Biz tabii ikinci holdeyiz.
Evet.
B holü diye geçiyor.
B holü.
iki bin elli numaralı standtayız. Burada cumartesi akşam saat beşe kadar bütün abilerimizi, çiftçi kardeşlerimizi bekliyoruz standımıza.
Evet, yerinde görmek isteyenler de muhakkak gelebilir.
Tabii, kesinlikle.
Burada ilgi alakanızı zaten biliyoruz.
Tabii, kesinlikle.
Peki gelelim Alplere. Çok eskisiniz, çok köklüsünüz ve tabii ki Türkiye'de sizi bilmeyen, tanımayan e, bence yoktur diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Çünkü bu işin içinde olan her insanın mutlaka Bir dönem ya da hala kullanmaya devam ettiği ürünler sizde var.
Doğru. Evet.
Hatta öyle ki yani muhtemelen öyle tahmin ediyorum. Size sormak daha uygun olur. E, dedelerimizin bile bulabileceğimiz, değil mi?
Evet, tabii yani bizim buradaki ya bizi memnun eden konulardan bir tanesi de işte e, dede torunuyla gelip burada ya işte benim dedem de sizin ürünlerinizi kullanmış otuz yıl önce, kırk yıl önce deyip e, bizden işte ürün satın alan ya da bilgi talep eden e, birçok e, müşterimiz oluyor. İnanın hani gerçekten e, benim ve firmam adına çok büyük bir gurur. E, biz e, bin dokuz yüz yirmi altıda kurulmuş bir şirket Alpler. E, İnşallah iki yıl sonra da yüzüncü yılımızı kutlayacağız. Gerçekten hani e, bu ismin arkasında çok büyük bir emek var, çok büyük bir gayret var. E, ama bizi inanın e, o yorgunluk, o e, çaba buradaki e, karşılığını bulunca biz çok memnun oluyoruz. Yani biz de şu an e, gelip de yirmi yıldır, otuz yıldır hala daha aynı ürünleri kullanıyoruz, İşte yedek parçalarını bulabiliyoruz, servisinize ulaşabiliyoruz dediklerinde bizim için çok büyük bir mutluluk oluyor bize.
Şahane. Yedek parça olayı da gerçekten çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Bu anlamda tabii ki e, Aydın'da bir firmalısınız.
Evet, şöyle çözüyoruz. Şimdi tabii kesinlikle e, bizim merkezimiz Aydın ama biz Türkiye'de üç farklı bölgede e, kendi bölge ofislerimiz var.
Karşılıyorsunuz.
Kendi bölge depolarımız var. E, Konya'da kendi bölge depomuz var. Çukurova bölge depomuz var. Adana'da, bir de Trakya'da e, Trakya bölge depomuz var. Buralarda hem yedek parça hem servis ağımız var. İnanın hani e, çiftçilerimiz için de çok büyük bir avantajdır. E, yirmi dört saat içerisinde gerek yedek parça gerekse e, servis konusunda müdahale etme e, şu an şansımız var. Türkiye'nin neresi olursa olsun.
Bu çok güzel. Yani çiftçinin her yerden size ulaşabiliyor olduğunu da anlıyoruz bu anlamda.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Tabii.
E, bayi ağınıza ve ihracat ağınıza da biraz değinelim isterseniz.
Tabii, e, şimdi tabii Türkiye'de eski bir firma olunca bayi ağı da biraz dolayısıyla geniş oluyor. Bizim Türkiye'de üç yüzün üzerinde bayimiz var. E, bu da ortalama her altmış kilometrede bir bayiye denk geliyor. E, yurt dışında da, yurt dışı ayağımızda da e, şu an ihracat yaptığımız ülke sayısı doksan üç. doksan üç ülkeye ihracat yapıyoruz. E, altı farklı ülkede de kendimiz yerleşik durumdayız. İşte e, Rusya'da kendi şirketimiz var. Almanya'da, İngiltere'de, Kazakistan'da, Özbekistan'da da yerleşik durumdayız. Ayrıca Dubai'de de bir pazarlama şirketimiz var. Buralardan e, da dünyadaki diğer e, partnerlerimize, ortaklarımıza, bayilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. E, ağımız da her geçen gün büyüyor. İnşallah bunu en kısa sürede yüz, ondan sonra da yüz elli iki yüz diye büyüteceğiz.
Hedefler de devam ediyor yani bir taraftan.
Tabii kesinlikle, kesinlikle, tabii.
Çok güzel. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Ee, çok köklüsünüz. Çok gerçekten tarihiniz e, eskilere uzanıyor.
Hı hı.
Bu anlamda günümüze gelinceye kadar birçok şeyde mutlaka firma olarak görüyorsunuz. Çünkü dönemin içerisinde zaten farklılıklar hepimizi etkiliyor.
Hı hı. Tabii, kesinlikle.
E, buraya kadar gelene kadar e, nasıl geldiniz? Ve tabii ki buralara tırmanmak hiç kolay olmamıştır ama bunun arkasındaki başarının sırrı nedir?
Kesinlikle. Ya burada bizim büyüklerimizden öğrendiğimiz şudur. Yani hiçbir zaman öncelikle kaliteden taviz vermeyeceksiniz. Yani e, öncelikle yapmanız gereken iş e, yaptığınız ürünü iyi bir şekilde, yani mutlaka ki buradaki diğer arkadaşlar da yaptıkları şey işi en iyi şekilde yapmaya gayret ediyorlar ama biz buna çok önem veriyoruz. Yani çiftçi aldığı paranın karşılığını kesinlikle ve kesinlikle e, görsün istiyoruz. O yüzden önceliğimiz bizim kalite. Bu kaliteden taviz vermediğiniz e, süreçte de zaten başarı e, er ya da geç kendiliğinden geliyor. Sonra dolayısıyla e, yedek parça bulunabilirlik, işte az önce bahsettiğimiz servis, e, ondan sonra makinaların e, dayanım süreleri uzun süre.
Hı hı, hı hı.
Çünkü bunlar e, hani ziraat ekipmanları dediğiniz şey ekonomik ömrü çok uzun olan makineler. Yani işte bir makineyi bugün aldığınız zaman e, bir, bir yılda veya iki yılda değiştirilmiyor o makine. Çok uzun yıllar hizmet etmesi gerekiyor. O yüzden de yapısal olarak sağlam olması lazım yaptığınız ürünlerin. Biz e, bugüne kadar kurulduğu günden beri hep kaliteye önem vermiş, kaliteli ürünler yapmış bir firmayız. O yüzden de başarı bence biraz da buna bağlı.
Yani kaliteden gelen bir başarıdan bahsediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Evet, elbette az önce de bahsettik zaten.
Kesinlikle.
Nesillerden nesillere aktarılabilen bir aslında ziraat aletleri diyebiliriz Alpler için ve dolayısıyla bu da marka olarak da sizin için hoş bir intiba da bırakıyor.
Evet. Evet. Kesinlikle. Evet.
Hı hı.
Kesinlikle, yani bizim az önce de söyledim, yani gelip de bize ya biz işte otuz yıldır sizin pulluğunuzu kullanıyoruz, yirmi yıldır kullanıyoruz, işte on yıl önce kullanıyoruz ya da benim dedem babam da sizden işte pulluk almış yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda, altmışlı yıllarda, gelip de bunlarla ilgili bize e, böyle anılarını, ondan sonra başlarına gelen ilginç hikayeleri anlatan arkadaşlarımız oluyor. E, bu da tabii bize ayrı bir keyif veriyor, daha da motive ediyor bizi.
Yani insanların her anına eşlik ediyor olmak nasıl bir his?
Tabii. Ya çok güzel bir şey. Ee, yani burada yaptığınız işin ayrıyeten ne kadar önemli olduğunu hissediyorsunuz. Çünkü toprak gerçekten çok önemli. Burada işte hepimiz topraktan besleniyoruz. Topraktan her ne kadar hani farklı farklı e, sektörler de olsa bence ana sektör toprak. Yani topraktan gelmeyince e, hiçbir şey yürümüyor. O yüzden biz yaptığımız işin aynı zamanda manevi olarak da çok önemli bir iş olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de e, gayret etmemiz, gayretimizi daha da böyle arttırmak için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Bütün yatırımlarımız bu yönde. Büyüyoruz. E, gerek ekipman olarak, gerek üretim kapasitesi olarak e, her geçen yıl çeşitleniyoruz. Biz e, pullukla başladık. Yani ilk ana üretimimiz pulluk, hala da öyledir. Yani pulluk konusunda Ciddi anlamda çeşidimiz var. Ama e, biz artık kendimizi toprak işlemeci olarak da görüyoruz. Yani sadece pullukçu değil. Biz toprak işleme ile ilgili şu an e, kullanılabilecek olan, üretilebilecek olan, yani Türkiye şartlarında, dünya şartlarındaki ürünlerin yaklaşık yüzde doksan, yüzde doksan beşini Alpler bünyesinde üretebiliyoruz. Bu önemli bir şey. Ve bu ürünlerde de çeşitliliği arttırarak büyümek istiyoruz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi dünya gerçekten gelişiyor ve her sektörde bir inovatif yaklaşımda benimsenmek zorunda kalıyor aslına bakarsanız.
Evet.
E, tarımın içerisinde de bunu görüyoruz. Yenilikler ve teknolojiyle birlikte yenilikleri görüyoruz. Pullukta bu durum nasıl çalışıyor?
Pullukta şöyle, e, yani pulluk diğer e, dijital e, çağa göre diyeyim ya da dijital sektörlere göre ya da işte bir otomobil, bir traktör sektörüne göre e, gelişmesi biraz daha yavaştır pulluğun diğer sektörlere göre ama tabii ki yani bundan yirmi yıl önceki veya otuz yıl önceki ya da on yıl önceki üretilen pullukların üretim teknolojisiyle şimdiki teknoloji arasında ciddi anlamda fark var.
Evet. Değil mi? Hı hı.
Bunun sebebi de şudur, hani e, ana sebep bence traktör güçleri. Yani eskiden Türkiye ortalamasında traktör güçleri kırk beygir, elli beygirken şimdi seksen beygir, doksan beygir, yüz beygirlere doğru gidiyor. E tabii eskiden işte atıyorum iki yüz beygir veya üç yüz beygir bir traktör e, dediğinizde bu sayılıydı. Ama inanın artık hani yüz elli beygir ve üzeri traktörler Türkiye'de çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bu bir taraftan iyi bir şey çünkü bizi de e, gelişime zorluyor. Yani o beygirlere göre o beygirlerin, o traktörlerin kullanabileceği ekipman dizayn etmek zorundasınız. Bu zaten dünyada biraz daha ileri boyuttadır. Yani Avrupa çiftçisi ya da işte e, biraz daha böyle Rusya tarafı falan daha böyle güçlü traktörler kullanıyorlar. Bu da bizi biraz daha zorluyor. Yani bizde ben her zaman söylerim on beş beygirle altı yüz beygire göre, e, traktör gücüne göre her türlü ekipmanı biz üretebiliyoruz. Yani on beş beygir traktörünüz varsa gelip bizden istediğiniz herhangi bir ürünü alabilirsiniz. altı yüz beygir traktörünüz varsa da gelip bizden herhangi bir ürün alabilirsiniz. Çok geniş bir beygir aralığıdır. O yüzden e, o traktörlerin, ürünlerin gelişmesi dolayısıyla pulluğu da geliştiriyor ama tabii bizim e, gelişimimiz, yani ziraat aletlerindeki özellikle pulluktaki ya da diğer ürünlerdeki gelişimimiz traktörler kadar hızlı değil. Çünkü biraz daha hani e, ziraat aletlerinde ne kadar çok dijitalleşirseniz o kadar çok problem çıkma ihtimali var. Analogdan gitmeye çalışıyoruz biraz daha.
Analog daha güvenilir.
Tabii hem daha güvenilir hem de yani e, problemsiz diyelim.
Evet. Evet.
Hani biz yapamaz mıyız? Tabii ki yaparız. Yani bugün Türkiye'deki üreticilerin dünyada, yani ziraat aletleri için konuşuyorum, dünyada üretilen herhangi bir makineyi üretebilecek kapasitemiz var bizim.
Hı hı.
Yani bu sadece bizim için değil. Türkiye'de iyi firmalar var, ciddi firmalar var. O arkadaşlar da çok e, gerçek anlamda hani inovasyona önem veriyorlar, çalışıyorlar. Biz de öyleyiz. Ama hani e, o gelişime ayak uydurmak e, bize göre çok doğru değil. Yani biz kendi ziraat aletleri sektörünün gelişimine göre kendimizi e, pozisyonlandırıyoruz.
Hı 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 hı. Aslında çok güzel bir cevap verdiniz zaten. Yani bu noktadaki inovatif yaklaşımımıza baktığımızda traktörün gücüne göre biz de kendimizi şekillendiriyoruz dediniz ki bu da zaten çiftçi için en önemli şey ve skala da gerçekten çok ciddi bir e, skala diyebiliriz.
Tabii. Kesinlikle öyle. Aynen. Evet, evet, doğru.
Bu anlamda Alpler yine güven vermeye devam ediyor. Son olarak iki bin yirmi üçü geride bıraktık. iki bin yirmi dördü de artık Ocak ayını, ilk ayını bitirdik sayılır.
Doğru.
Dolayısıyla iki bin yirmi üç sezonunu değerlendirelim. Bir de iki bin yirmi dörtte neler yapacaksınız? Biraz da izleyicilerimize bahsedelim.
iki bin yirmi üç bizim için çok iyi geçti. Yani ben e, kendi sektörümüzdeki diğer paydaşlarla da görüştüğümüzde herkes iki bin yirmi üçten oldukça memnun. İşte traktör sektörü memnun, üreticiler memnun. Ben iki bin yirmi dörtte de bu, e, yani bu pazarın küçük de olsa bir küçülmeyle e, sonuçlanacağını düşünüyorum. Yani bizim öngörümüz yaklaşık e, pazar yüzde on beş gibi bir daralma bekliyor bizi iki bin yirmi dörtte. Ha, çok ciddi bir rakam değildir. Çünkü iki bin yirmi üçte ciddi anlamda büyüdü pazar. O büyüyen pazarın biraz da dengelenmesi süreci diyelim.
Ya biraz ters orantı hakim.
Yani tabii yani bu pazarı aslında hani dediğimiz gibi yüzde on beşi küçülme değil de bunu bir dengelenme gibi görmek daha mantıklı. Ama iki bin yirmi dörtte de ziraat aletleri olarak hani, e, üreticileri, çiftçileri, e, çok büyük bir sıkıntının bekleyeceğini ben düşünmüyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Umarım iki bin yirmi dört hayırlarla gelir.
Ben teşekkür ederim. İnşallah, inşallah, İnşallah.
Ee, hem Alpler için hem ülkemiz için derken aslında hepimiz için.
Hepimiz için, hepimiz için.
Çok çok teşekkür ediyorum keyifli sohbetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
İyi fuarlar diliyorum Ergün Bey.
Teşekkürler. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, e, Alpler Ziraat Aletlerindeydik. Zaten sizin de yıllardır hakim olduğunuz, bildiğiniz, Türkiye'de her yerde zaten görebildiğimiz Alpleri konuştuk. Elbette Ergün Bey ile birlikte. Tabii ki İzmir'den görüntüleri de aktarmaya bir taraftan devam edeceğiz. Ama öncesinde bir araya gidelim. Arkasından buradayız.